Sizlere Xiaomi Airfryer tarifleri sunarken patates kızartması ile başlamamak son derece hatalı olur. İnsanların bu cihazları beğenmesi ve kullanmaya başlamasında patates kızartmasını kusursuz bir şekilde yapıyor olması çok büyük önem arz ediyor. Xiaomi Airfryer ile patates kızartması yapmak için 2 adet orta boy patates, 4 yemek kaşığı yağ, yarım çay kaşığı tuz yeterli olacaktır. Patateslerinizi istediğiniz incelikte kestikten sonra 30 dakika soğuk suda bekletip kurulayarak hazır hale getirebilirsiniz. Eğer zamanınız çok yoksa bol suda patatesleri yıkamak yeterli olacaktır. Ardından yağla harmanladıktan sonra fritözün içerisine patatesleri atmanız ve menüden patates kızartmasını seçmeniz gerekiyor. Kendi belirlediği sürenin sonunda patatesleriniz hazır olacak. Xiaomi Airfryer ile akçaabat köfte yapmak için 250 gram dana kıyma, 1 diş ezilmiş sarımsak, 1 çay kaşığı tuz yeterli olur. Yalnızca 3 malzeme kullanarak akçaabat köfte yapabileceğiniz için zamandan önemli bir kazancınız olacaktır. Aynı uygulamayı farklı köfte tariflerinde de tercih edebilirsiniz. Köfte malzemelerini iyice yoğurduktan sonra buzdolabında 30 dakika kadar bekletmeniz gerekiyor. Hemen ardından köftelere istediğiniz gibi şekil verdikten sonra Xiaomi Airfryer içerisine atıp köfte seçeneğini seçmeniz gerekli. 1-2 dakika geçtikten sonra köfteleri çevirmeniz daha iyi pişmesini sağlayacaktır. Toplamda 7-8 dakika geçtikten sonra köfteleriniz hazır olur. Xiaomi Airfryer ile limonlu levrek yapmak için 2 adet orta boy levrek fileto, 2 adet limon, yarım çay kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı zeytinyağı yeterlidir. Xiaomi Airfryer ile levrek pişirirken levreklerinizin derili kısımlarına küçük kesikler atarak başlayabilirsiniz. Ardından fritözünüzü balık modunda çalıştırıp ısınmasını beklemeniz gerekiyor. Fritöz ısınırken balıklarınızı yağlayıp tuzlayabilirsiniz. Ardından bir miktar yağ fritözün haznesine sürdükten sonra limon dilimlerini fritöze dizmeniz gerekiyor. Ardından balıkları derisi yukarı gelecek şekilde fritöze yerleştirmeniz yeterli olacak. Balıklarınız yalnızca 7-8 dakikada yemeğe hazır hale gelecektir. Kullanmaya başladığınızda hem sebze, hem kırmızı et hem de balık ürünlerinde Xiaomi Airfryer ile kısa sürede harika tarifler yapabileceğiniz göreceksiniz.
Xiaomi Airfryer uygulaması indir. Sizin için hazırladığımız muhteşem Xiaomi Airfryer tarifleriyle gününüzü daha iyi bir hale getirmek istiyorsanız ilk olarak cihazı sorunsuz bir şekilde kullanabilmeniz gerekiyor. Xiaomi ürünlerinin tamamı mobil uygulamalar üzerinden kontrol edilmekte. Bunun için Mi Home uygulamasının indirilmesi gerekiyor. İndirme ve programı kurma aşamaları telefonunuzun işletim sistemine göre biraz farklı olacak. Android işletim sistemine sahip olan cihazlardan Google Play Store uygulamasına girerek arama kısmına Mi Home, Xiaomi Home ifadesini aramanız gerekli. Karşınıza çıkan uygulamayı telefonunuza indirmeniz ve yüklemeniz gerekiyor. Apple marka telefonlarda ise Xiaomi Airfryer tarifleri uygulamak isteyen kişilerin App Store üzerinden indirme ve yükleme işlemlerini yapması gerekli. Mi Home, Xiaomi Home ifadesini aradıktan sonra yine karşınıza çıkan uygulamayı indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Uygulamayı kullanabilmek için sisteme kullanıcı adı ve şifreniz ile giriş yapmanız gerekiyor. İsterseniz kendinize özel bir Mi hesabı oluşturabilir ya da telefon numaranız ile giriş yapabilirsiniz. Ardından cihazı rahatlıkla kontrol etmeye başlayacaksınız. Xiaomi Airfryer kurulum. Hepimizin Xiaomi Airfryer tarifleri uygulamak için kurulum işlemini de gerçekleştirmesi gerekiyor. Kurulum işlemleri oldukça basit. İlk olarak cihazın güç kablosunu prize takıyoruz ve cihazın güç düğmesine basarak cihazı çalıştırıyoruz. Cihazı ilk defa açtığınızda ekranda Wi-Fi etkinleştir yazısı görünecektir. Eğer 30 saniye içerisinde evet seçeneğini seçmezseniz ya da hayır seçeneğini seçerseniz Wi-Fi devre dışı kalır. Evet seçeneğini seçtiğinizde Wi-Fi göstergesi yanıp sönmeye başlayacak ve Wi-Fi etkin hale gelecektir. Güç kablosu takılıyken cihazın ana tuşuna basmak cihazın çalışması için yeterli olur. Eğer 20 dakika boyunca Xiaomi Airfryer tarifleri arasından bir seçim yapıp pişirme işlemine başlamazsanız cihaz otomatik olarak kapanacaktır. Çalışır haldeki fritözün güç düğmesine tekrar bastığınızda da kapanma işlemi gerçekleşecektir. Cihazınızı çalıştırdıktan sonra Mi Home uygulamasına geçmeniz gerekiyor. Uygulamanın sağ üst köşesinde yer alan butonuna basarak yeni bir cihazı uygulamaya eklemeniz gerekli. Cihazınızın yanında verilen el kitabındaki QR kodunu kullanarak direkt olarak cihazınıza ekleyebilirsiniz. Eğer bu kitapçık yoksa cihazınız uygulama tarafından otomatik olarak bulunacak ve akıllı telefonla Airfryer arasında istenen bağlantı sağlanacaktır. Sonrasında Xiaomi Airfryer tarifleri yapmak için önünüzde hiçbir engel kalmamış olacak.